Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İsveç'ten Türkiye açıklaması, anlaşmaya uyacağız. Madrid'deki NATO Liderler Zirvesi'nde Türkiye, Finlandiya ve İsveç arasında mutabakat zaptı imzalanmıştı. Düzenlenen basın toplantısında konuşan İsveç Başbakanı Magdalena Andersson, İsveç'in NATO'ya üye olması için Türkiye ile yapılan anlaşmaya uyacaklarını söyledi. Madrid'deki NATO zirvesinde Türkiye'nin endişelerini gidermeye yönelik imzalanan üçlü muhtıranın şartlarına uyacağız. Türkiye'ye iadeler uluslararası hukuk çerçevesinde devam edecek. Kart dolandırıcılığı suçlamasıyla İsveç'e kaçan Okan Kale isimli şahsın Türkiye tarafından iadesinin istendiğini söyleyen Andersson, bu karar İsveç ve uluslararası yasalara göre alındı ve biz bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.